Selamun aleyküm. Gözünüz aydın. Allah analı babalı büyüsün. Nereden geldiniz?
Hatay'dan.
Hatay'dan geldiniz. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şöyle yapalım biz bir. Geçmiş olsun. Ne zaman geldiniz Kırıkkale'ye? Yahşihan'a? Dün mü geldiniz? Bebek kız mı erkek mi?
Erkek.
Erkek. Adını ne koydunuz?
Vallahi daha şimdi koymadık.
Öyle mi?
Aha.
<laughs> Allah kolaylık versin.
Akşam koyacağız inşallah.
Hay maşallah, minnacık bir şey ya. Minnacık bir şey, minnacık bir şey. Göbek adını Kurtuluş koyalım.
Bakalım.
<laughs> Hayırlısı inşallah.
Hayırlısı neyse.
Allah analı babalı büyüsün.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Şunu da verelim bebeğimize. Var mı isteğiniz, arzunuz efendim bizden? Kolay gelsin. Allah analı babalı büyüsün. Ben Yahşihan Belediye Başkanıyım. Yapabileceğimiz bir şey olursa da her zaman baş tacısınız. Kolay gelsin. Görüşürüz. Geçmiş olsun. Gözümüz aydın. Allah analı babalı büyüsün.
Amin.
Hangi, nereden geldiniz? Hatay'dan geldiniz.
Yok, Gaziantep.
Antep'ten. Ne?
Anneannesiyim. Ben Maraş'tan geldim.
Maraş'tan gel.
Evet.
Kahramanmaraş'tan. Ben de e, depremin ilk günden itibaren Kahramanmaraş Pazarcık'ta gittik.
Kahramanmaraş.
Orada bayağı bir uğraştık.
Evet.
Bebeğin adını ne koydunuz?
Atlas Kağan.
Ne?
Atlas Kağan.
Atlas Tahan.
Atlas Daha.
Atlas Kağan.
Atlas Kağan.
Kaan maşallah. Alabilir miyim bir?
Alabilirsin, korkmazsan. <laughs>
Bismillahirrahmanirrahim. Anam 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 anam. Hoş geldin bebek.
İnşallah uğurlu bir bebek olacak.
<laughs> Uğurlu. Kurtuluş diyelim değil mi bunlara?
He, aynen.
Aha, göbek adını da öyle koyalım.
Aynen. Siz koyun göbek adını da.
Kameraya dönür müsünüz başkanım? Sağda.
Kurtuluş olsun göbek adı da.
Kurtuluş olsun değil mi? Depremden kurtuldu, o kadar şeyden, stresten kurtuldu.
Evet.
Sağlıklı, sıhhatli geldi. Değil mi? E, hamileler için en şey stresli dönemdi değil mi?
Aynen, çok çok büyük bir dönem oldu canım.
Çok zor bir süreçti.
Çok büyük bir süreç oldu.
Ama ne kadar yakışıklı bu böyle ya.
Evleri dördüncü kat, in in çık, in in çık.
Evet. İyi, Bu e, Kırıkkale'yi nereden tercih ettiniz?
Anne bebek öldü yani.
Nasıl?
Kırıkkale'yi biz tesadüfen Facebook'ta gördük.
Evet.
Burada da benim kuzenim vardı.
Hmm.
Avukat Oktay Güneş.
Okay. Evet.
Onun vasıtasıyla K Y K'ya yerleştirdik.
Ha, bizim kredi yurtlarda Yahşihan'dasınız.
Evet, evet.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Yaşlandayız.
Ben de Yahşihan Belediye Başkanıyım.
Yaşlandılar.
Bebeğin doğduğunu duyunca bir geleyim, gözünüz aydın diyeyim dedim.
Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık.
Öpmeyeceğim, koklayacağım bunları. Bismillahirrahmanirrahim. Çiçeğimiz vardı.
Röportaj yapalım şey yaptıktan sonra.
Ee, şöyle bir moral verelim istedik size. Rahatsız olmayın lütfen. Buyurun. <laughs>
Teşekkür ederiz.
Burak mikrofonu
Bunu da böyle bırakalım.
Teşekkür ederim.
Çıkış diye.
Adınız, soyadınız, nereden
Başak Yener Alkan, Gaziantep'ten geliyoruz. Normalde benim e, sezeryan günüm bugündü Antep'te. Son Samanyolu'nda, e, Samandağ'ındaki deprem altı nokta dört olduğundan dolayı biz tekrardan buraya gelmeye karar verdik. Burada doğum gerçekleşti. Bir on beş gün sonra tekrardan büyük ihtimal Gaziantep'e döneceğiz.
döneceksiniz?
Aha, döneceğiz.
Yani neler hissediyorsunuz?
Vallahi çok kötüydü deprem. Hala ben zaten dün sezeryanda çok kötü oldum. Kalbim çok uyuştu benim. İki tane iğne yaptılar sakinleştirici.
Yani e, tamam evimizde bir sorun yok, bir sıkıntı yok, can kaybımız yok, mal kaybımız yok ama o anda o psikolojiyle insan ne yapacağını bilmiyor yani. Bir de e, teşekkür ederiz.
Eşinizin ismi neydi?
Hüseyin Alkan, e, Atlas Kağan.
Çocuğun ismi? Atlas Kağan
Aha, Atlas Kağan koyduk bebeğin adı da. Teşekkürler. Çok sağ olun.
Ülkemizin yaşamış olduğu on ili gerçekleştiren depremden dolayı ilimize gelen sevgili vatandaşlarımızı ziyaret etmeye devam ediyoruz. Bugün de mutlu bir ziyarete ger- gerçekleştirdik. İlçemiz K Y K yurtlarında kalan ve Yahşihan'da ikamet eden iki tane depremzede annemiz doğum yaptı. Tesadüf ki ikisi de erkek bebeği. Umut doğdu, gelecek doğdu, yeni nesil doğdu. İnşallah bugünkü mutluluk Türkiye'yi sarar, dünyayı sarar, insanlığı sarar. O depremlerin altında kalan umutlar, hayaller bugün tekrardan bu tohum gibi, hani tohum toprağa atarsınız yeşillenir ya, o yeşerti bu çocuklarla dünyaya gelir. Hatta sabah şunu düşündüm, keşke dünyayı çocuklar yönetse. İnşallah bu gelecekte bu güzel sübyanlarımız, çocuklarımız dünyayı yönetir diyorum. Annelerimize geçmiş olsun, çocuklara da hoş geldiniz diyorum. Belki nüfuslarında e, Antep ve Maraş yazacak ama doğum yerleri ebediyen Kırıkkale yazacak. O da bizim için hani bu üzüntülü yerde mutluluk verici bir olay diye düşünüyorum. Ben teşekkür ederim.